Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba OyunSeverler Kulübü takipçileri, hepiniz hoş geldiniz. The Walking Dead'in ikinci oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk oyunumuzu tamamen bitirmiştik ve hüzünlü bir final yapmıştık. Pek fazla bir ara vermeden de ikinci oyuna geçeyim dedim ve şimdi ikinci oyuna başlıyorum arkadaşlar. Pek fazla bir ayar yok. Normal çok ufak ayarlar var arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bakalım ikinci oyun bize nasıl bir macera içerisine sokacak? Hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, bölüm seçimi birinci bölüm geriye kalanlar. Arkadaşlar bu sezon 2'nin birinci episodu. Hadi bakalım bölüme başla diyoruz. Sezon 1 kaydını aktarın demişler. Tabii ki nasıldı o ilk sezon biliyorsunuz arkadaşlar. Ben kuleden düşüyordu, Lee yakaladı falan filan bilmem ne. Grubumuz Çan Kulesi'nin oraya sıkışmıştı, bir yere sıkışmıştı falan filan falan filan derken kayıt dosyası bulundu dedi. Evet, sezon 1'den kayıt yeri seçmelisiniz diyor. Hadi bakalım. Tamam diyelim. Şöyle. Evet, tamamlandı. Sezon 1 dedi. Şöyle yapalım. Bakalım. Başa saracak herhalde. Bize onu gösterecek. Neler olacak hep birlikte görelim.
Previously on The Walking Dead.
Evet, The Walking Dead'in önceki bölümlerinde. Evet, oyunumuz böyle başlamış arkadaşlar.
What's your name?
I'm Clementine.
Clementine'ı bulduğu an Lee'nin.
You've been all by yourself through this?
I know who you are, and I know you're a killer.
Lee, did you have to kill those men?
Evet. O mandıradaki vatandaşı güzel öldürmüştük ama.
I hope you know what you're doing with her.
I got it!
Evet, Clementine'ı da silah kullanmasını öğretmiştik trende.
Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people. That means it must be where my mom and dad are.
Okay, you can come, but you have to promise to stay quiet. Clementine?
Evet, Clementine'ı ararken arkadaşlar burada Lee abimiz maalesef ısırılmıştı ve daha sonra da
Clementine! Oh,
I know how to be a dad, you know.
ilerleyen zamanlarda da kendisi
She wouldn't be exposed to what she has been with you.
zombi olacaktı ama Clementine müdahale etti ve Clementine maalesef Lee'nin yaşamına son verdi arkadaşlar.
I saw my parents.
Evet, burada da görüyorsunuz zaten.
I know. You have to shoot me, honey.
Lee, No.
Find Omid and Christa.
Haydi bakalım. Evet. Clementine çok üzgündü arkadaşlar. Bizler de üzüldük. Ama bunu yapmak zorundaydı. Çünkü zombi olarak görmek istemiyordu Clementine Lee'yi. Evet. Bekliyoruz. Hadi. Evet. Kaydediyor dedi. Sıkıntı yok. Evet. Telltale Games sunar Türkçe yama oyunçeviri.com mu? Enteresan. Skybound Entertainment katkılarıyla. Evet. Oyunçeviri.com diye çıktı. Kendilerine de buradan teşekkürlerimizi sunalım. Evet, Clementine tek başına kaldı ormanda. Birinci bölüm geriye kalanlar arkadaşlar.
What do you think?
Ne dersin?
Omid, you can't be serious.
Evet, Omid ve Christa ile birlikteyiz arkadaşlar.
We are not doing that.
Bakalım.
Why not?
Tekrar otel bölgesine mi geldiler bilemiyorum ama farklı bir yere gelmişler.
Because
Güzel.
Come on, Christa. What's wrong with Omid?
Hadi ama Christa, Omid isminin nesi kötü ki demiş.
we're not calling our baby Omid. One of you is enough.
Çocuğumuzun ismini Omid koymuyoruz. Senden bir tane yeter diyor.
Clementine, a little help here?
Oo! Christa ablamız bir çocuk bekliyor.
Omid the
No.
Omid Jr.
No.
You have to admit it has a ring to it.
İkiniz karar vermelisiniz diyelim.
Decide.
But the vote's deadlocked.
Yeah? Well, my vote counts for two.
That's not fair.
Evet, benim oyum iki kişilik sayılıyor dedi.
Are you going into labor soon?
Bu adil değil. Sancıları kısa süre içinde başlayacak olan sen misin?
No?
Hayır. O zaman bana adil olmaktan bahsetme.
Then don't talk to me about fair.
Çocuklarına koyacakları ismi kendi aralarında karar vermeye
You're not taking this serious.
I take everything seriously, especially little Omid's future.
çalışıyorlar Omid ve Christa.
Keep talking, and you'll be sleeping in green tonight.
Küçük Omid olarak değerlendiriyor. Muhtemelen erkek olacağını mı düşünüyor? Nedir?
Remember that time in Barstow?
Bilemiyoruz tabii.
Vegas weekend?
Vegas'taki hafta sonu.
Why don't you get cleaned up in the girls' room, Clem?
I hope the sink works in there.
I wouldn't count on it. Just be careful and make sure to keep track of your things. We'll be right next door.
Okay.
Evet. Hadi bakalım. Clementine'i buraya gönderdi tek başına Omid. Acaba büyük bir hata mı yapıyor?
Hello?
Bilmiyorum arkadaşlar. Göreceğiz. Elinde de silah var. Evet. Ne yapalım? Şöyle kapıları, tuvaletin güvenli olduğundan emin ol. Yürümek için veya SD ve etrafa bakmak için fareyi kullan diyor. Tabii ki hemen şöyle yapalım. Şurayı bir açalım. Bakalım ilk önce. Evet. Burası boş gibi.
Oh, gross.
İğrenç dedi. Evet. Gerçekten de berbat bir halde tuvalet. Orada da kilidi göstermişti. Ortadakini açmayayım. Şunu açacağım. Bakalım ne olacak.
En azından ooo arkadaşlar. En azından bir temiz bir tuvalet. Şurayı açacağım. Yukarıdan da gördüm aslında orayı.
What's that?
Bu da ne diyor? Küçük ne bu? Oyuncak bir ayı mı tavşan mı ne bu ya? Bu da ne dedi? Evet.
Good, no one's here.
Güzel. Kimse yok dedi.
Guess it's safe to get cleaned up.
Umarım biraz temizlenmek güvenlidir. Hadi bakalım lavaboyu kullanalım. Arkamızdan birisi gelecek mi gelmeyecek mi? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bilmiyorum. İlk defa oynuyorum çünkü.
Ugh.
Hadi bakalım. Ne oldu? Niye durdun küçük Clementine? Evet, çantasını açtı. Musluğa bakıyor.
Please have water.
Lütfen su akıyor olsun diyor. Kullanalım bakalım. Evet, maalesef su akmıyor arkadaşlar.
Figures.
En güzel iş su şişesini kullanalım. Oo, silahı da oraya bıraktı. Kötü oldu. Bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Çok enteresan geldi. Ha, elini yüzünü yıkamaya çalışıyor.
Better.
Daha iyi diyor. Evet. Hop.
Oh,
Yapma bunu. Şimdi o şişeyi oradan alırken bize bir aksilik. Tabanca da şurada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Nereye gitti? Şişe yuvarlandı. Ulan ya sıkıntı. Ya Allah Allah ya. İlla bize bir... Nerede o? Yerde bir şeyler var. İkinci değil. Burası mıydı acaba? Ulan silahı da al bari kızım eline ya. Arkadaş kesin bir şey çıkacak var ya, bak silah burada, silah alsaydık ya ne güzel olacaktı. Kesin bunu alırken bir şey çıkacak. Evet, şişeyi bulduk. Ulan klozetten bir şey mi çıkacak acaba şimdi? Korkuyorum da yemin ederim ya.
ew.
Of dedi. Ne oluyor lan? Kim bu? Allah kahretsin, silah da orada kaldı ya. Ya kızım silahı niye bırakıyorsun ya? Ya lanet olsun ya. Zombi mi bu? Tam göremedik arkadaşlar aynadan yansımasını ama. Çantayı karıştırıyor. Demek ki zombi değil. Evet. Ya Allah kahretmesin ya. Kötü oldu. İnşallah Omid ve Christa gelir. Eyvah eyvah eyvah. Klozet kapağı kırılacak. Yapma bunu sakın sakın sakın. Ayağım kayacak. Hop. Sakın. Arkadaşlar daha kafadan acayip derecede heyecanlı başladı. Eyvah eyvah eyvah.
I see you.
Seni görüyorum dedi. Yapma bunu.
Get out of there.
Sessiz kalarak da cevap verebilirsin.
You're not fooling me.
O benim tabancam diyelim.
That's my gun.
It's mine now.
Evet.
Give it back.
Ama artık benim dedi. Onu bana geri ver dedi.
Why should I?
Neden ki diyor.
Get out here.
Çık oradan. Yani bize kötülük yapmasını istemiyorum. Harbiden çok pis harcarım. Clementine'e hepimiz alışık arkadaşlar, biliyorsunuz.
You got anything on you?
Üstünde bir şey var mı diyor. He var. Üstünde tişört var. Etek var.
Come on, let's see.
Yani
I ain't gonna ask again.
No, that's all I have.
hepsi bu diyelim abi.
That's it? How'd you make it this long?
Hepsi bu kadar mı? Nasıl bu kadar dayanabildin diyor.
I'm serious. What else you got?
Ciddiyim, başka bir şeyin var mı diyor. Ya yok arkadaş.
Don't lie. I'll pop you.
Baba baba baba. Bana yalan söyleme, seni vururum.
Give me what you got.
Neyin varsa bana ver diyor.
I'm not screwing around. Come on.
Hiçbir şeyim yok.
I don't have anything.
Give me that hat.
No.
Onu bana ver. Neyi vereceğiz? Şapkamızı istiyor.
Where'd you get it?
Onu nereden buldun diyor.
I asked you a question.
Onu bana babam verdi diyelim.
My dad gave it to me.
Just give it to me.
Onu bana ver diyor. Allah Allah, delirdim ya. Akşam akşam hayret bir şey ya. Manyak mıdır nedir?
Junk, junk, junk.
Çöp çöp çöp.
Look at all this junk.
Şu pisliğe bak diyor.
Shit, and more shit.
Çöp çöp ve biraz daha çöp. Birileri daha mı geldi?
Why you ain't got nothing good?
Neden işe yarayacak hiçbir şeyin yok diyor.
Like the last people I got, they had all kinds of good shit.
Son hallettiğim insanlar gibi değil diyor. Omid hadi. İşe yarayacak bir şey. Omid hadi durma.
That was good shit.
Durma Omid. Durma.
You ain't got nothing good.
Ya alsana şunu.
Little fish. You gonna cry, little fish?
Sadece bir ufak ağlayacak mısın yoksa ufaklık diyor.
This your daddy?
Bu baban mı diyor. Allah kahretsin seni be. Ne oldu? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Daha kafadan arkadaşlar. Daha birinci episod sezon 2 böyle başlarsa bizim işimiz çok zor.
I didn't mean to. I didn't mean to.
İsteyerek olmadı, isteyerek olmadı diyor. Lanet olsun.
I didn't mean.
Ne oldu? Evet. Arkadaşlar elindeki pompalıyla da artık sniper tüfeği mi artık bilmiyorum. Ona benzettim gerçi, sniper'dı galiba.
Can you hear me? Homie.
Kızı indirdi. Lanet olsun ya. Daha kafadan böyle başlarım arkadaş bu oyun ya. Of of Clementine. O silahı niye bırakıyorsun be güzelim be? Evet arkadaşlar, Clementine da o da çok üzgün. Chris da eşini kaybetti tabii doğal olarak. Çocuk bekliyorlardı. Eyvah eyvah. Sezon 2 diye girdi araya, bekliyoruz. Böyle olmamalıydı arkadaşlar, inanın. 16 ay sonra. Abo.
İnşallah Christa arkadaşlar Clementine'ı bu olaydan dolayı, Omid'in ölmesinden dolayı Clementine'ı suçlamaz.
Christa, talk to me.
Christa konuş benimle diyor. Hala mı konuşmuyor? Evet, Christa çocuğunu doğurmuş arkadaşlar. Ve sessizlik bir işe yarayacak mı? 16 ay boyunca konuşmamışlar mı? Bilemiyoruz tabii de. İnanın
This will never work.
o olmaz diyor.
Look at this. It's pathetic.
Çalışmaz dedi. Yani bu şekilde olmaz dedi.
The wood's too wet to burn.
Odun yakmak için çok ıslak.
It's more smoke than flame. At this rate, we'll be eating this for breakfast.
Başka ne yapabiliriz diyelim.
What else can we do?
Find something that'll burn, maybe. I don't know. Won't be easy in the dark and in the rain. You should be doing this, not me.
Bunu sen yapmalısın, ben değil diyor.
Tending a fire so you can cook and stay warm.
Ateşi otlatırsan yemek yapabilir ve yani ateşi, evet sıcak.
It's something you have to be able to do, Clementine.
Yani ateşi beslersen daha da rahat bir şekilde yemek yapabiliriz anlamında söyledi. Of of. Kötü. Çok enteresan bir başlangıç oldu arkadaşlar. Büyük ateş yakmamalıyız diyelim.
Build a big fire at night, and it attracts too much attention.
Evet, çok dikkat çeker. Dışarıda yalnız başımıza
It's too dangerous when we're out here by ourselves.
çok tehlikeli diyor.
We need to eat, don't we?
Yemek yemeliyiz değil mi? Yemek olmadan hayatta kalamayız.
We can't survive without food.
O da var.
I'm freezing.
You think this is bad?
Donuyorum diyor. Sence bu soğuk mu?
Wait till we get up to Wellington.
Wellington'a gidene kadar bekle ve sonra soğuk hakkında konuş diyor.
Then talk to me about cold.
Bir yerlere gitmeye çalışıyorlar herhalde arkadaşlar.
If we make it.
Eğer başarırsak önümüzde hala zor geçecek aylar var diyor.
We still have a couple hard months ahead of us. This rain will turn to sleet.
Bu yağmur önce sulu kar, sonra buz, sonra kar yağışına dönecek.
Then snow.
Olay olmayacak diyor.
It won't be easy.
Kış gelmiş arkadaşlar. Wellington güvenli mi diyelim.
Is it safe there?
Safer than here because of the cold.
Buradan güvenlileri soğuklardan, yani öyle diyorlar diyor.
Or so they say. We just need to keep moving north.
Sadece kuzeye doğru ilerlemeliyiz. Evet. Sadece iki kişi kaldılar arkadaşlar. Maalesef çok enteresan oldu. Wellington'a gitmeliyiz diyelim.
We need to get to Wellington.
Şimdi Omid'i katmadım iş içerisine.
We'll try the best we can.
Lee'yi de katmadım. Anılar canlanmasın, daha da kötü olmasın, daha da kavga etmesinler diye uğraşıyorum arkadaşlar.
I'm gonna You just keep the fire lit.
Sen sadece ateşi yanık tut diyor. Ateş yansın sürekli. Hadi bakalım. Küçük Clementine o silahı bırakmayacaktı. Ah ah. Bu ne? Sincap gibi bir şey herhalde. Bunun gibi bir şey mi avlamışlar? Bunu yemeye çalışacaklar. Ama pişmesi lazım tabii arkadaşlar.
Evet, çantayı da bir ağaç kovuğuna saklamış. Islanmasın diye. Evet. Ateşi yakmak için çakmak bul diyor. Şöyle al diyelim fotoğraf. Lanet olsun, o kız nereden geldi? Evet. Lee'nin abisiydi galiba ya da erkek kardeşiydi yanlış hatırlamıyorsam. Kendisi de olabilir mi artık bilemiyorum. Şu neymiş? Çizim dedi. Kendi çizdiği resim herhalde. Evet. Başka? Evet, çakmağı alalım. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Evet. Başka? Artık silah. Dikkat ettiyseniz silah yok arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle bir ilerleyeceğiz ve kamp ateşine bakalım diyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi artık. Yak şunu. Evet. Zippo. Evet. Kendi çizimlerini çakma yapmak için farenin sol tuşuna bas ve basılı tut. Sonra da yakacaklara doğru götürmek için fare itti yön tuşlarını kullan demiş. Evet. Hop şöyle sağ tuşla ilerliyoruz ve yaktık. Sonra da ateşi yakıyoruz arkadaşlar. Ateş bir yandan yanıyor, bir yandan sönüyor. Bir yandan yakmaya çalışıyoruz. Çünkü yağmur yağıyor. Hadi bakalım. Evet, ateşi canlandırdık.
Better, but still not enough.
Daha iyi ama hala yeterli değil dedi.
Flames are too low.
Alevler az yanıyor. Üstü kapalı olsaymış. Bir dakika ne diyor? Şurada kamp ateşi al diyor kütük. Şuraya bakacağım. İncele plaka dedi. Evet, araba plakası.
This won't burn.
Yanmaz diyor. Tamam, sıkıntı yok. Biz de geçeriz. Al kütüğü alalım o zaman.
This might burn.
Tamam. Hadi bakalım. Şöyle kamp ateşinde incele gıda bakalım.
This'll never cook.
Bu asla pişmez. Abi ateşi canlandıracağız işte. Hadi. Şöyle. Bir dakika. Şuradan bakacağız. Nereden bakacağız ya? Allah Allah. Ha. Yakıt ekle. Kamp ateşi diyor. Evet. Şöyle yakıt ekleyelim. Ben ortasına götürüyorum ki şey oldu. Yanlış yaptım orada. Evet. Kütüğü yak diyelim arkadaşlar. Elimizde güzel bir odun parçası var madem. Yakalım, canlansın.
Evet, niye durdu? Ne oluyor lan? Şşş! Alo, ne oluyor? Allah kahretsin ya. Abi o koku da Allah. Of. Kızım kaç şuradan, gözükme etrafta ya. Geliyor işte, manyaklar geliyor, psikopatlar geliyor, sapıklar geliyor. Hayatta kalmaya çalışan insanlar.
Don't fucking lie to us.
Sakın bize yalan söyleme diyor. Kandırabileceğini mi sandın diyor.
Screws, and you don't get hurt.
Ne oluyor? Bize doğru söyleyene canını yakmayacağız. Dalga mı geçiyorsun?
Where's the rest of your group?
Evet.
I'm by myself.
Grubunun gerisi nerede diyor.
Bullshit.
Ben tek başıma, yalan söylüyor diyor.
Lying.
Yalan söylüyor.
Cut the shit, lady.
Ya
It's just me.
evet.
Come on, guys.
Çöpçülerin dikkatini dağıtalım. Evet.
What the fuck?
Christa, run!
Hey!
Evet. Hop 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 hop. Abi kaç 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 kaç. Nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Nasıl kaçacağız ben de bilmiyorum. Oğlum bunlar var ya, manyak mıdır nedir ya? Ya arkadaş daha ilk bölümden ne maceralara girdik ya. Oy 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 diyorum. Koş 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 kızım koş. Ayağın falan sakın takılmasın.
Get the fuck over here.
Aman. Gel buraya hemen dedi. Hop güzel saklandık.
Fucker.
Şerefsiz lanet olasıca dedi.
Come out here, girl. I'm not fucking around. Look, girl, ain't no way you're smart enough to get out of this. Just come out. Shit! Get fuck over here!
Hop evet kaçtık. Evet çok iyi be. Harika. Hop bir de soldan. Kaç kızım kaç. Evet gel bakalım hadi yiyorsa.
Whoa!
Hop çok güzel. Al sana şöyle bir omuzun üstüne böyle sokarım.
Fucking kidding me?
Kazığı görürsün. Sakın kızım sakın.
Stop fucking running!
Allah kahretsin, yakaladı bizi ya. Isır. Evet çok güzel. Isır ısır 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 ısır.
Let go, you little shit!
Q'ya hızlı basalım, hızlı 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 bas bas bas. Kopart elinin parçasını. Oo parmağını kes, kopart. Kopart işte, işte bu işte be. İşte bu be.
Come out of there!
Tekme atalım. Tekme atalım. Al, of bir tane daha. Bir tane daha abi. Bir tane daha. Hadi. Ya, çekiyor hala, namusa bak. Tutun.
Jesus, are you fucking kidding me?
Çok güzel. Krista nerede bu arada? Krista, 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 Krista. Çabuk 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 çabuk.
Kid, you were on my
Çocuk sinirlerimizi zıplatın artık diyor. Ulan kes sesini, ağzını burnunu kırarım senin ha.
chicken!
Hadi. Hadi zombi al şunu. Zombi ye şunu. Bir yandan Q'ya basıyorum arkadaşlar. Hadi. Hop şöyle kafayı bir sağa çevir. Hop. Kaptı. Arkasında bir zombi daha var. Ulan git. Çabuk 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 Q'ya. Oğlum bu nasıl oyun lan böyle? Aa herifin kolunu kopar. Zombinin kolunu koparttık. Hop bir de sol. Hop çok güzel. Artık selamette. Oh be. Ulan hop.
Bilmiyordum arkadaşlar. Selametle derken D tuşuna basmayı unuttum. Kaldığım yerden devam edeceğim. Ulan ya. İlk defa öldük bu oyunda. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Çok heyecanlı başladık. Çok güzel başladık ama çok da hüzünlü başlamıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Omid öldü vesaire falan filan derken bir an olsun hop onu unutturdu bize şu anki sahneler. Hop sağa doğru bir tekme güzelce kaptı. Arkamızdan gelecek zombi. Evet, Q'ya basıyorum hızlı bir şekilde. Aynı sahneler. Lan hadi lan hadi lan hadi lan çek artık. Evet. Hop bir sol. Çok güzel. Evet, zombiler kaptı vatandaşı. Hop en azından çantasını falan alabiliriz dönüşte. Hop bir de sağ. Çok iyi. Jerry'e. Hadi lan. Allah Allah, ne combo yapmışlar be. Aha, taş var mı taş derler ya. Taşı bulduk. Hangisini atalım? Şunu atalım. Lan suya mı atlayacağız? Hop. Çabuk kızım çabuk. Suyun üzerine çık. Olamaz. Olamaz. Of, bir yerlere gidiyoruz ama nereye gittiğimizi de bilmiyorum. Herhalde daha ilk bu dakikalarda ölmez diye düşünüyorum Clementine. Evet, başarım kazandı. River runs cold diyor. Evet, nehir çok soğuk. Evet arkadaşlar. Hikaye yaratıcılığı Mark Darin, Andrew Grant dedi. Christa'dan da bu şekilde ayrılmış olduk herhalde arkadaşlar. Artık yolumuza tek başına devam edeceğiz. Şimdilik öyle gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Kıyıya vurmuşuz. Kıyıya çıktık. Yaralandın mı kızım? Aman sakın sakın. Evet. Oyunda emeği geçenleri teker teker yazıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi burada ilk bölümü noktalıyorum. Bölüm sonu yapıyorum. The Walking Dead sezon 2'ye daha sonra tekrar devam edeceğiz. OyunSeverler Kulübü kanalına abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Bunun dışında da umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın arkadaşlar.